Şu an kamera bakıyorum nasıl konuşurken?
Kameraya mı bakıyorsun şansa?
Yok götüme bak. Saçın falan nasıl?
On numara.
Onu merak.
Getir.
<laughs> ya bir şey yapma bir şey yapma. Hayır hayır hayır. hayır.
Saçını mı
İğrenç. Şurada dur bakayım sen şurada dur şurada.
Merhabalar.
Bu ne? <laughs> Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Abim bir tane kız buldu. Bakıyorsun öyle. Yarın da onunla buluşacak. Akşam saatlerinde buluşacak arkadaşlar. Ben de dedim ki abi o iş bende. Karışma bende. Kamera yokmuş gibi davransana bir.
Ne yapıyorsun lan baba? Ben normalde de yokum zaten.
Ya
Abone olun, like atın.
Başka.
Atmazsanız bunu döverim.
Bu ne? Camını silmeyi.
Bu şey halay mod online.
Yap bakayım.
Listen to my money talk, spend how I like it.
Biz bari git şuna uygun bir ayakkabı falan bir şey giy. Bu ne nasıl zaten terlik mor mor.
Ben de bekle geliyorum. Evet.
Aynen aynen. Alt taraf şafak operasyonu. Üst taraf pavyonda pezevenk bu ne ama. <laughs> Bu ne tasma mı? Hazır mısın? Tamam gel. Evet arkadaşlar ikinci şeyin öyle konuşamadım. İkinci üstünü giydi bakalım nasıl bir şey.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Çantanda Strix Spor hadi. Bu ne lan sporcu giyimi? Şey kızı 50 kuruşa gasp edecek Nike Adidas ya da kızı bıçaklayacak.
Seninkine bak.
Talonu giyecek. Taytolonu. Bu ailede bu ailede dengesizlik var. Hayır. Bana kışkırtma mı yapıyorsunuz?
Evet.
Evet.
Gözlüğüm var. Tut.
Damar açalım.
Tut.
Ah!
Tut. Tut. Tut.
Ah! Sen koçum <laughs> görüşeceğiz. Sen de bekle. Anneme de kışkırtma geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar abi ben giydireceğim artık yeter yani. Çünkü böyle giderse boku çıkacak belli. Sizi seviyorum. Hadi abi giydirip geliyoruz. Hadi çık düş önüme. Düş önüme git. Git geliyorum. Abicim gelebilirsin.
I think the girls with their nails done now.
Okey.